Herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlerle dört Mart iki bin yirmi beş BİM kataloğunu hep birlikte inceleyelim. İlk ürünümüze geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Sultan Et, dana kaburga füme et altmış gram altmış dokuz lira. Namet soslu dana döner üç yüz gram yüz on beş lira. Aytaç dana jülyen sosis iki yüz gram seksen dokuz lira. Namet dana dilimli Macar salam yüz elli gram kırk dokuz lira. Yörükoğlu tam yağlı süzme peynir dokuz yüz gram yüz yirmi dokuz lira. Yörükoğlu yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz elli dokuz lira. Akpınar tam yağlı taze beyaz peynir dört yüz elli gram doksan dokuz elli. Sek süzme yoğurt dört yüz gram kırk yedi elli. Aytaç Çerkeş dana ızgara köfte, maydanozlu dana köfte beş yüz gram iki yüz on beş lira. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Murat Bey lor peyniri beş yüz gram kırk beş lira. Fist ince çıtır patates bir kilogram yetmiş dokuz lira. Fist bezelye dondurulmuş ürün bir kilogram altmış dokuz elli. Tadı tam mozaik pasta seksen dokuz lira. Çaykur siyah çay kamelya bir kilogram iki yüz yirmi beş lira yerine yüz yetmiş beş lira. Sadece bu ürün Nisan ayının dördüne kadar geçerlidir. Kola Turka üç litre kırk dokuz elli. Züber Natzilla kakaolu fındık kreması üç yüz on beş gram yüz yetmiş beş lira. Yaş hurma dört yüz elli gram yüz elli dokuz elli. Keyifçe Antep fıstıklı fitil lokum sade nar aromalı çeşitleriyle altmış dokuz elli. Antebella kaju kreması iki yüz gram seksen dokuz lira. Agu Baby bebek bezi aylık paketler iki yüz yirmi dokuz lira. Yumoş Konfor Sprey dört yüz elli milim doksan dokuz yetmiş beş. Queen Bamboo tuvalet kağıdı kırklı yüz doksan dokuz lira. Alo toz deterjan beyazlar ve renkliler sekiz kilogram iki yüz doksan dokuz lira. Vernel çamaşır yumuşatıcısı gülün büyüsü sensitif çeşitleriyle yüz yirmi beş lira. Hyper Hypo çamaşır suyu dört kilogram altmış lira. Yine Hyper Hypo gider açıcı çamaşır suyu altı yüz seksen milimlik otuz dört elli. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Keyifli alışverişler.